Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. altıncı sınıf ders kitabımızla devam ediyoruz. Sayfa doksan iki. Ed-Dersü Sani, ikinci ders, El Melabisü Şeteviyetü. Melabis, elbiseler, şeteviyetü, kışlık. Ed-Dersü Sani, ikinci ders, kışlık elbiseler. İstemi' ilel kelimatil atiyeti ve e'idha thümme teemmel meaniyeha müste'inen bis-suveri. İstemi' dinle, ilel kelimatil atiyeti. Aşağıdaki kelimeleri dinle. Ve e'idha ve onu tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün, meaniyeha onun manasını, müste'inen yararlanarak bis-suveri resimlerden. Sonra diyor resimlerden yararlanarak onun manasını düşün. Cakitün ceket, sirvalün pantolon, bluferün kazak, hizaun şeteviye kışlık ayakkabı, hiza, hizau şeteviyün kışlık ayakkabı, guffazun eldiven, vişahun atkı, cevrabün çorap, mi'dafun palto, manto, bediletün takım elbise. Sayfa doksan üçte bir tercüme var. İstemi' ilel hivari sümme ecib anil esileti. İstemi' dinle, ilel hivari diyaloğu dinle, sümme sonra ecib cevap ver, anil esileti sorulara. Uduletü şitai, utletü tatil, şitai kış, kış tatili. Parçamızın başlığı. El ebu baba, el bintü kız, babasıyla kız konuşuyor. Ya binti, hel cehhezti hakibeteke. Ya binti, ey kızım. Hel, mı, mi, mu, mü soru edatıdır. Cehhezti, hazırladın mı? Hakibeteki, çantanı. Buradaki ki, iyelik zamiridir, aitlik zamiridir. Senin çantan, bir şeye aidiyet bildirir. Diyor ki, ey kızım, çantanı hazırladın mı? Elbintü kız, neam ebi, evet babacığım. Cehheztü hakibeti, çantamı hazırladım. Bakın, burada senin çantan, K'yi arkadaşlar Y'ye dönüştürdüğümüzde benim olur. Aidiyet bildirdiği için. Ki senin, y benim. Çantamı hazırladım. Maza veda'ti fiha. Maza ne, veda'ti koydun, fiha oraya yani çantaya. Diyor ki ona ne koydun?
Ehazeytü aldım. Şeteviyeten kışlıkları aldım. Bluferine kazak almış. Sufiyine yün kazak aldım. Guffazen eldiven ve e, vişahen atkı, menameten pijama ve cevraben ve çorap. Diyor ki kışlıkları e, kazak, e, kışlıklardan diyor ka, e, yün kazak, eldiven, atkı, pijama ve çorap aldım. Ehsenti, aferin. Meta ne zaman, es-seferi yolculuk, ila Uludağ. Uludağ ya ebi babacığım. Babacığım Uludağ yolculuk ne zaman ya da babacığım Uludağ ne zaman gideriz? Fissaatil vahideti bir saatte inşallah inşallah bir saatte inşallah diyor. Keyfel cevvu hünake. Keyfe nasıl, el cevvu hava, hünake orada. Orada hava nasıl? Nehnu fi fasli şitai vel cevvu baridun hünake. Nehnu biz fi fasli şitai kış mevsimindeyiz. Vel cevvu hava baridun soğuk hünake orada. Biz kış mevsimindeyiz ve orada hava soğuk. Ente alel hakki ya ebi. Ente alel hakki. Sen haklısın ya ebi babacığım diyor. Ve sorularımıza geldik. Bu soruları diyaloğa göre yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Birinci sorumuz mevzu'unen nasi. Parçanın konusu nedir? Nas parça. Parçanın konusu neydi çocuklar? Udletü şitayı. Kış tatili idi. Direkt baştan aldık yazdık. İla eyne seferi. Yolculuk nereye? Şöyle de yapabilirdiniz. Es-seferu yolculuk ila Uludağ. Ben kısa da yazdım çocuklar. Siz bu şekilde de yazabilirsiniz ya da es-seferu diye de yazabilirsiniz. Meta ne zaman? Es-seferu yolculuk ne zaman? Bir saate demişti. Fissaatil vahideti bir saate. Maza fil hakibeti çantada ne var? Maza ne fil hakibeti çantada var. Çantada ne vardı çocuklar? Kışlıklar vardı. Fi, fil hakibeti diyoruz. Çantada var. Şeteviyeten kışlıklar. O kışlıklar neymiş? Bluferin e, Kazak, kuffazen eldiven ya da devamını sığdıramadım çocuklar. Siz yazarsınız parçadan alarak. Son sorumuz keyfel cevvu fi Uludağ. Uludağ'da hava nasıl diye sormuş. Uludağ'da hava nasıldı çocuklar? Soğuktu. O yüzden ne diyoruz? El cevvu hava, baridün soğuktur, hünake orada. Geldik doksan dördüncü sayfamıza. İhtar seç, es-surete sahihate doğru resmi seç. Hasebe suali sorulara göre doğru cevabı seç demiş. Soruya bakalım. Eyyuha hangisi bluferun kazaktır? Hemen şöyle çocuklar tek işareti koyuyoruz. Eyyuha mi'tafun. Eyyuha hangisi mi'tafun paltodur diyor. Eyyuha kuffazun hangisi eldivendir? Ve sonuncusu eyyuha cakitun hangisi cekettir demiş. Çok basit bir etkinlikti. Sayfa doksan beşe geçiyoruz. Sıl birleştir beyne e, suveri resimlerin arasını vel kelimati ve kelimelerin. Kelimelerle resimlerin arasını birleştir. Ee, şöyle çocuklar, siz isterseniz ok işaretiyle çizin. İsterseniz bunlara numara vererek eşleşen şeyle yine numaralar vasıtasıyla arkadaşlar eşleştirin. Mesela cakitün ceket. Burada ceket nerede? Burada ikisinin yanında bir yazıyorum. Sirvalün pantolon. Arkadaşlar aşağıda pantolon, yanına iki yazıyorum. Diğerlerini siz yaparsınız. Anlamlarını verelim. Bluferun kazak, cevrabun çorap, mi'tafun mont ya da palto diyebilirsiniz. Bedletün takım elbise, hizâ'u şeteviyyün kışlık ayakkabı, guffazun eldiven, vişahun atkı demek. doksan altıncı sayfamızdayız. Maza indik minel melabisi şeteviyeti uktub kema fil misali. Maza ne indek sende var diyor. Minel melabise elbiselerden şeteviye kışlık. Kışlık elbiselerden sende ne var? Uktub yaz kema fil misali örnekteki gibi yaz. Şuradakilerini aslında cümleye dökeceğiz. İndi bakın indeki sende var. İndi bende var demek. Bende var ya da benim var da diyebilirsiniz. Bluferun kazak ve cakitün ceket ve hizâ şeteviyyün ve kışlık ayakkabı ya da bot diyebilirsiniz. Diyor ki bende kazak, ceket ve kışlık ayakkabı var. Diğerlerini aynı şekilde yapıyoruz. Başına indi yazıyorsunuz çocuklar. Sonrasında resimde gördüğünüz ifadeleri yazıyorsunuz. Gayet basit. İndi vişahun Atkı ve kuffazun ve eldiven ve mi'tafun ve mont var diyoruz. Bende atkı, eldiven ve mont var. İndi sırvalun ve cevrabün ve bedletün. Sırvalun pantolon, cevrap çorap, bedletün takım elbise. Bende diyor pantolon, çorap ve takım elbise var. İndi kuffazun ve vişahun ve bluferun. İndi bende var. Kuffazun eldiven ve vişahun atkı ve bluferun ve kazak var. Ecib anil esileti kema fil misali. Ecib cevap ver anil esileti sorulara kema fil misali örnekteki gibi. Burada renkleri biliyor olmanız gerekiyor çocuklar yapabilmeniz için. Çünkü e, kıyafetlerin renklerini sormuş bize. Bizden de cevap istiyor. Ma levnu hazel hizai. Ma nedir? Levnu rengi. Haze bu, hizai ayakkabı demek. Diyor ki bu ayakkabının rengi nedir? Bakıyoruz. Siyah demiş. Cevap verirken çocuklar hep hu zamirini kullanacaksınız. Levn renk, onun sonuna bir hu ekliyorsunuz ki bu yine iyelik zamiri. Bayağı bu ünitelerde geçmişti. İyelik zamirini mutlaka çalışın arkadaşlar. Levnuhu, onun rengi esvedü siyah. Ma levnu hazel kufazi. Bu eldivenin rengi nedir? Ne diyoruz? Levnuhu. Hepsinde gördüğünüz gibi levnuhu yazıyoruz. Sonlarına da renklerini, renkleri bilin. Bilmiyorsanız mutlaka bakın çocuklar. Levnuhu, onun rengi bakıyoruz mavi, ezraku mavidir. Ma levnu hazel cevrabi. Bu çorabın rengi nedir? Levnuhu burtukaliyün. Onun rengi turuncu. Ma levnu hazel mi'dafu, mi'dafi. Bu paltonun rengi nedir? Levnuhu ehmeru. Onun rengi kırmızıdır. Ma levnu hazel vişahi. Bu atkının rengi nedir? Levnuhu ehdaru. Onun rengi yeşildir. Yeşil ya da yeşildir diye tercüme edersiniz. Burada yazdığım doğru çocuklar. Dırdır ekleyerek de tercümeyi yapabilirsiniz. Geçelim sayfa doksan yediye. Tekellem anis suveri sümme uktubha fil feragati kema fil misali. Tekellem konuş ya da bahset. Anis suveri resimlerden, sümme sonra, uktubha onu yaz, fil feragati boşluklara, kema fil misali örnekteki gibi. Resimlerden bahset, sonra örnekteki gibi diyor. Boşluklara onu yaz.
Bakalım. Haza sirvalu ebyazun. Haza sirvelun e, sirvalun ebyazu. Haza bu pantolon neymiş? Ebyazu beyaz. Bu pantolon beyaz. Haza bluferun bu kazak diyeceğiz. Esferu sarı. Haza bluferun bu kazak, esferu sarı. Önce e, nesneyi işaret ediyoruz. Sonra çocuklar rengi yazıyoruz. Haza cakitun bu ceket, ezreku mavidir. Haza vişahun bu atkı, verdiyyün pembedir. Geldik diğer etkinliğimize. Ecib anil esileti şefeviyen ve kitabeten. Ecib cevap ver anil esileti sorulara şefeviyen sözel olarak ve kitabeten ve yazılışını da. Diyor ki sözel, sözlü ve yazılı olarak sorulara cevap ver. Sözlü cevap verdikten sonra buraya yazmamızı istiyor aslında. Malevnü mi'dafik. K ya da ki olabilir. Bayana erkeğe sorduğunu bilemiyoruz. E, bayanlarsa ki diye bunu hareketlesin, erkekse K diye. Senin montunun rengi ne diye sormuş. Ee, arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Lev nu mi'da fi. Bakın senin demiş. Benim demek için oradaki K'yi Y'ye dönüştürdük. Mi'dafi. Montumun rengi mesela ne olsun? Sarı olsun. Esferu sarıdır. Siz buraya farklı renk yazabilirsiniz. Ya da ezraku mavidir ya da verdiyün pembedir gibi. Kendimize göre yaptığımızdan dolayı burası değişebilir. Ya da şöyle de yapabilirdiniz bu soruya cevap verirken. Levnuhu derdiniz. Onun rengi esferu sarıdır. İki şekilde de cevap verebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Hel sirveluke ya da yine ki cedidün. Diyor ki hel sirveluke senin pantolonun cedidün yeni mi? Buraya iki şekilde cevap verebilirsiniz çocuklar. Ya neam dersiniz. Evet, benim pantolonum yeni dersiniz. Bunun için neam sirva, bakın buradaki K'yi yine de değiştireceğiz. Neye dönüştüreceğiz? Z'ye. Sirvali benim pantolonum. Cedidün benim pantolonum yenidir. Ya da çocuklar la ile cevap verebilirdiniz. La hayır derdiniz. Sirvali benim pantolonum. Kadimün eskidir.
Kadimün eskidir. İki şekilde cevap verebiliyoruz. Helle sorulan sorulara ya neam evet ya da la hayır. Eğer cevabınız evetse çocuklar hele atıp evet yazıyorsunuz. Varsa zamiri buradaki gibi değiştiriyorsunuz. Kalan kısmı aynen yazıyorsunuz. Cevabınız hayırsa, cevabınız buradaki gibi hayırsa arkadaşlar e, yanlış olan kısmı mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. Biz burada mesela gadimun yazdık. Hel haza e, tüf e, hel hazel kuffazu cemilun. Hel hazel kuffazu, bu eldiven cemilun güzel mi? Yine yukarıdaki gibi cevap verebilirsiniz. Ben neamla cevap verdim. Neam evet. Bakın hele attık, kalan kısmı aynen yazdık. Hazel kuffazu cemilun. Bu eldiven güzeldir. Hel cevrabuke e, ya da ki kadimun. Senin çorabın kadimun eski mi? Biz ne dedik? La hayır. Bu defa hayırla verdim. Cevrabi benim çorabım. K'yi mutlaka her e, soruda Y'ye dönüştürmek zorundasınız çocuklar. Böyle sorularda zamiri kullanmışsa K ya da K zamirini mutlaka onu Y'ye dönüştürün. Cedidün e, yenidir dedik. Ma mela e, melbesuk senin elbiselerin e, müfaddale diyor ki sen nasıl elbise tercih edersin ya da senin tercih ettiğin elbiseler nelerdir? Ben buraya yazdım. Kuffazun, e, mi'dafun ve blufer, kazak, manto ve eldiven dedim. Siz başka şeyler söyleyebilirsiniz. Sayfa doksan sekiz. İstemi' ilel cümleteyne sümme uktubha. İki cümleyi dinle, sonra onu oku. Dinleme imkanımız yok ama çocuklar okuyalım. Ertedi, ertedil melabise sekilete fişşitayi. Ertedi giyerim melabise sekilete. Ağır elbiseler ama biz ona kalın elbiseler diyelim. Kalın elbiseler giyerim fişşitayi kışın. Ertedil melabisel hakif, e, hafi, hafifete fissayfi. E, ertedi giyerim melabisel hafifete, hafif elbiseler, ona da ince diyelim. İnce elbiseler giyerim fişşitayi, e, fissayfi yazın. Yazın ince elbiseler giyerim diyoruz. İstemi'a ilel cümeli sümme de'a alameten ev veya demek. Diyor ki istemi'a dinle ilel cümeli, cümleleri dinle, sonra de'a koy alameten işaretini, tik işaretini veya çarp işaretini. Dinletme imkanımız yok çocuklar. Burada duyduğunuz nesneyi hangisi ise doğru ya da nesneyle alakalı e, yanlış e, ifadeyi koymanız gerekir. Hocanız dinletirse yaparsınız.
Ecib anil esilete min indik. Kendinden sorulara cevap ver. Sana göre cevap vermeni istiyor. Ehaza sirvalun em mi'dafun. Çocuklar şöyle hemzeli bir elif başta görüyorsanız bu mı mi soru edatıdır. Ehaza bu mu, sirvalun pantolon mu, em yoksa mi'dafun palto mu? Diyor ki bu şu resmi kastediyor. Bu pantolon mu yoksa mont mu diyor. Siz ne yapacaksınız? Öncelikle haza diyeceksiniz ve hangisi ise onu yazacaksınız. Buradaki arkadaşlar nedir? Mi'dafun monttur. O yüzden haza mi'dafun diyoruz. Bu monttur. E haza bluferun em mi'dafun. E haza bu bluferun kazak mı? Em yoksa mi'dafun mont mu? Bakıyoruz burada kazak var. Hemen bir hazayı yazıyoruz çocuklar. Sonra da nesneyi yazıyoruz. Bluferun. Direkt buradan alıyorum. E haza cevrabun em kuffazun. Ne demiş bize? Bu çorap mı yoksa e, eldiven mi? Bakıyoruz çocuklar. Bu çorap. Ne diyoruz? Haza bu cevrabun. Bu çoraptır. Son olarak ehaza vişahun em hizaun. Ehaza bu vişahun atkı mı em yoksa hizaun ayakkabı mı diyor. Hemen cevabımızı yazıyoruz. Haza vişahun bu atkıdır. Son sayfamız sayfa yüz. Rattib, rattibil kelimatil atiyete. Rattib düzenle, kelimat kelimeleri atiyete aşağıdaki. Aşağıdaki kelimeleri düzenle. Çocuklar ben burada numaralandırdım. Ona göre cümleyi yazacaksınız. Bu tarafa da ancak sığdırabildim. Anlamlarını yazdım. Yani cümlemiz şöyle olacak. Ertedi giyerim bir numaraya gelecek. Mi'dafe mont iki numaraya gelecek. Fi üç numarada olacak. Şitai dört numarada olacak şekilde cümleyi yeniden yazacaksınız. Kışın, şita kış demekti. Kışın mont giyerim. İkinciye bakıyoruz. Uhibbu bir numarada olacak. Seviyorum. E, melabise elbiseler demek. iki numara. Şeteviye kışlık demek. üç numara. Kışlık elbiseleri seviyorum diyoruz. Faslu mevsim demek bir numaraya gelecek. Şitai kış demek iki numaraya gelecek. Baridun soğuk demek. Bu da üç numaraya gelecek. Anlamı ise kış mevsimi soğuktur oluyor. Son örneğimiz haza bu, levnu renk iki numara, el cevrabi çorap üç numara, esvedü siyah dört numarada olacak şekilde cümlemizi yeniden yazacağız. Anlamı da bu çorabın rengi siyahtır oluyor.
Uktub yaz hamsete beş minel melabise elbiselerden şeteviyeti kışlık. Kışlık elbiselerden beş tane yaz. Ben buraya yazdım. Siz ekleme yapabilirsiniz. Bluferun kazak, guffazun eldiven, vişahun atkı, mi'dafun mont, cevrabun çorap. Tekellem konuş, anis e, suveri resimlerden mea zümelaik arkadaşınla beraber resimlerden konuş. Burada renklerini söyleyebilirsiniz ya da şunu da söyleyebilirsiniz. Mesela dersiniz ki haza bu sirvalün pantolondur ya da e, bu atkıdır diyebilirsiniz. Ne diyeceksiniz? Haza bu vişahün atkıdır gibi. Son kısım. Ekmelil cümelil atiyete bi kelimatin münasibetin minel gaimeti. Ekmil tamamla cümeli cümleleri. Atiyete aşağıdaki. Aşağıdaki cümleleri tamamla. Bi kelimatin münasibetin uygun kelimeyle minel gaimeti listeden. Listeden uygun kelimeyle aşağıdaki cümleleri tamamla. Melabisi benim elbiselerim, ertedi giyerim, levnu renk, esvedu siyah demek. Buraya ertedi getiriyoruz çocuklar. Ertedi giyerim, mi'tafe mont, vel vişahem ve atkı, fişşitayı kışın. Kışın mont ve atkı giyerim olacak. O yüzden buraya getirdik. İkinci örneğimizde haza bu, hizaün bu ayakkabı, esvedü getiriyoruz çocuklar. Siyahtır. Ma levnu, levnu getirdik buradaki boşluğa. Sirvali. Bu pantolonun rengi nedir diyor. Pantolonun rengi nedir? Ve sonuncusu ve de'tu koydum. Melabisi geldi buradaki boşluğa. Fil hakibeti çantaya. Çantaya elbiselerimi koydum diyoruz. Dersimiz burada bitiyor çocuklar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sınıf arkadaşlarınıza mutlaka tavsiye edin. Onlar da istifade etsinler. Videoları izledikten sonra beğenirseniz memnun olurum. Daha fazla kitleye ulaşmak için bunlar gerekli. Abone değilseniz de lütfen abone olunuz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.